Var. Çanakkale ruhunu sizlere yaşatmak için belediyemizin organize etmiş olduğu Çanakkale'li tarihçi Sayın Ahmet Uslu tarafından gerçek savaş malzemeleriyle hazırlanan Çanakkale Tır Müzemizin açılışına hoş geldiniz. Sergi hazırlık var.
Çanakkale'yi anlatmak üzere, Cumhuriyet'in ön sözü Çanakkale'yi anlatmak üzere, Mustafa Kemal'i Türk milletine armağan eden Çanakkale'yi anlatmak üzere yollara düştük. 3 senedir 43 il, yaklaşık 480 ilçede 10 milyon vatandaşımıza Çanakkale'yi anlattık. Hiç cenazeleriyle uğraşıyoruz. Biz çorbada tuzumuz olsun bir Çanakkale'li tarihçi olarak Türkiye'ye davet ederek bu güzide toplulukla, Nazillilerle bizi buluşturan Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu kısaca sen yaşlısın, sıranı bekle demektir. Oğlu Çanakkale'ye gönderilir.
Antep'e gelmiş miydiniz? Antep'e gelmiş miydiniz?
Antep'e şeye gelmiştim. He, Şehit Kamil'e ben açmıştım, evet. Evet, spor salonunda. Evet. Yeme içme ihtiyaçları var. Türk askerinin kaşığı kısa, dolağına sokmak için. Yabancı askerler metal kaşık. Hala öyle. Barut bunlar. Barut Birinci Dünya Savaşı'na kadar, toplar patlayıncaya kadar barut toz barut olarak biliniyordu. İcat edildiğinden beri barut toz baruttu. Fakat İngilizler attığı top mermilerinde topun bir arkasında bir duman bırakmıyor. Neden olduğunu çözemediler önce. Sonradan anlaşıldı ki İngilizler askeri laboratuvarlarda toz barutu asetonla birleştirerek şekillendirmişler. Her şekile sokmuşlar barutu. Ve bu onlara büyük bir üstünlük sağladı. Mesela lağım patlatmada lağıma döşediler uzun barutu, patlattılar, bizim taraf patladı. Bunun gibi. Bunu yapan da bir Yahudi teğmen. 1912'de askeri laboratuvarlarda Teğmen Weizmann. Teğmen Weizmann bunun karşılığını 1948 yılında İsrail'in ilk Cumhurbaşkanı olarak İngilizlerden aldı. Genelde makine tekrar yemeğini kullanılıyor.
Eşli ateş.
Başına
Değiştirdim gene bozuk. Değiştir bırak der.
Tamam işte bu ya.
Bağırır çağırır. Bu da bozuk der. Şöyle bir bakar. Yıldızlar ondan dolayı çok etkili. Tabii. Onlarda ayakkabı var. Bir makineli tüfeğin önü. Bakın şu zırh delici mermilerle aldığı ve ayrıca bir şeyi de öndeki bu dövme demir yapılmış bu. Bir katı da düştüğünü tahmin ediyorum. İnanılmaz bir şey.
İşte altını biraz şöyle çek. Alt ayağını. Biraz daha.
Biraz daha kaldır mı?
Yaşlı bir doktorun önüne gencecik bir bakan
18 Mart 2010'da Çanakkale'den yola çıktık. Cumhuriyet'in ön sözü Çanakkale'yi anlatmak üzere. Bugün 43. il, 480 ilçe olmak üzere 10 milyon kişiye Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'i, Yahya Çavuş'u, Seyit Onbaşı'yı anlattık. Cumhuriyet'in ön sözü Çanakkale'yi anlattık. Çanakkale'yi anlatmaya devam edeceğiz.
Kaç eserimiz burada sergileniyor?
Burada 1915'te dedelerimizin ellerinin değdiği, dokunduğu yaklaşık 4000 parça eser sergilenmektedir.
Nazilli'de kaç gün sergilendi?
Nazilli'de bir haftalık bir programla Nazilli'deyiz. Sabah 9, akşam 19 saatleri arasında Nazilli'lere Çanakkale'yi anlatmaya, Çanakkale'yi yaşatmaya çalışacağız.
Teşekkürler.